Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'nun abisi Derviş İmirzalıoğlu ile benzerliği herkesi şaşırtıyor. Derviş Bey'in fotoğraflarını görenler abi kardeş ikiz gibiler yorumunu yapıyor. İşte yan yana görenlerin ayırt etmekte zorlandığı Kenan İmirzalıoğlu ve abisi Derviş İmirzalıoğlu. Sizce de benziyorlar mı değerli izleyiciler? Lütfen fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.